Abini bıçakladılar dedi. Kurtaramadık dedi. Başınız sağ olsun dedi. Her gün bizden bir genç gidiyor. Sebepsiz, sadece ırkçılık. Birer tane mermi atın kafalarımıza, ölelim gidelim, kurtulalım burada. Ben çalışıyordum. Telefon geldi. Abimin arkadaşı aradı beni. Abin hastanede, hastaneye hemen gel dedi. Gittim hastaneye. Doktorla e, görüştüm. Abini bıçakladılar dedi. Beş yerde bıçakladı. Biri burada, biri burada, biri karnında, iki tane bacakta. Kurtaramadık dedi. Başınız sağ olsun dedi. Bir kişi daha var orada, Hüseyin. O da yaralı, yoğun bakımda dedi. Oradaki e, patronu, iş sahibi çalıştığı yerde. Onlar da e, ulaşmaya çalıştık. Oradaki muhasible görüştük. Kendisi aradı. Böyle böyle oldu dedi. Hiçbir şey yoktu. Haberleri yok. Yemek yemişler. Yemekten sonra on dakika geçmeden içeriye çağırmış. Bıçakladı hemen. Hüseyin e, kendisi dışarı attı bıçakladıktan sonra. Abim orada kaldı. Zaten küçücük dar bir yere e, git, e, çağırdı. Abim çıkamadı oradan. Vefat etti. Orada mı, ambulansta mı bilmiyorum. Doktor kurtaramadık dedi. Ölümü gitti ambul- hastaneye. Ondan haberim yok. Neden öyle yapıldı, neden öyle bir şey oldu bilmiyoruz. Bir anda çağırdı, bıçakladı. Neden? Kimse bilmiyor. Hiçbir şey yokken niye alıp bıçaklıyorsun? Bilmiyorum. Ee, karakolda polis tuttu. Mahkemeye götürüldü herhalde, bilmiyorum. Bizi arayan olmadı. Şahsen tanımıyorum ama orada çalıştığını biliyorum. Uzun yıl çalışıyorlar, uzun süre. Bir anda gitti. Şimdi ne diyebilirim? Ben hakkımı istiyorum. Her gün bizden bir genç gidiyor. Sebepsiz, sadece ırkçılık. Bu ırkçılık yapan, burada Türkiye bozmaya çalışan, karıştırmaya çalışan kim? Bunların hesaplarını, hesaplarını ödenmesini istiyoruz. Abim ka- katleden e, hesabını istiyorum. Bizi istemiyorlarsa bile, çünkü üç milyon, dört milyon, seksen beş milyona etkilendiğini hala aklım almıyor. Belki Türklerin yarısından fazla Suriyeliyle denk gelmedi, karşılaşmadı. üç milyon, dört milyon, beş milyon olsa nasıl etki verir? Hani duymayın diyorlar on milyon, on beş milyon, yirmi milyon oldu sığınmacılar. Hayır, öyle bir şey değil.
Devlet verdiği rakam üç buçuk milyon. Bu kadar. Zaten gidenler çok oldu. Biz gidemedik. Neden? Müslümanların yanında durmak istedik. Dil farklı olabilir. Ama din kardeşi diye burada kaldık, gitmedik. Gidebilirdik aslında. Şimdi e, bizi siyasetle uğraştırmayın lütfen. Ne yapıyorsanız yapın, bizi uğraştırmayın. Burada bizi istemiyorsanız eğer bırakın gidelim. Toplayın bizi, götürün. Esed'in yanına götürmeyin ama. Burada toplayın, öldürün. Vurun bizi hepsini. Bu dört milyon mu beş milyon mu diyorsunuz burada var. Birer tane mermi atın kafalarımıza, ölelim gidelim, kurtulalım burada. Biz mecburiyetten geldik buraya. Keyfimizden değil. Ama yaşamaya çalışıyoruz. Yaşamaya çalıştıkça zorumuza gidiyor. Ben bütün Türk halkları demiyorum. Bak ben çalıştığım yerde patronu, elemanları, usta herkes beni seviyor. Ben de seviyorum onları. Onlar da Türk. Hepsini katmıyorum. Ama ırkçılıkları sosyal medyada, internet olasıyla e, sesi çok çıkıyor. Bu yüzden e, cahiller, olayları gerçeğini e, bilmeyenler saldırıyorlar bizi. Türkiye'nin sıkıntıları hepsini bize saldırıyorlar. Ve gerçek Türk olsaydı üzülmem. Konuşanlar zaten Türk değil.